Şimdi Kültür Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sinan Alçın hocamıza dönelim ve günaydın, hoş geldiniz diyelim.
Günaydın, iyi yayınlar Murat Bey.
Teşekkürler hocam. Dün akşam e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın mesajları vardı. Biz bir bölümünü paylaştık izleyicilerimizle. Ben size öncelikle şunu sormak istiyorum. Siz bir bütün olarak değerlendirdiğinizde Fatih Karahan'ın mesajlarını nasıl okudunuz? Hane halkına daha çok yönelen e, yönelik bir e, mesajlar bütünü diye düşünüyorum. Siz nasıl değerlendirdiniz ve orada özellikle kiraya, e, kira tarafına ve gıda tarafına, yani aslında biraz hizmete biraz da gıda tarafına vurgu yapıldı. Bir bütün olarak başlayalım, sonra ayrıntılara bakarız. Buyurunuz.
Evet, beklentiler tabii ekonomide oldukça önemli bir yere sahip. Beklenti yönetimi de e, dolayısıyla hal böyle olunca e, çok önemli bir politika seti içerisinde kendine yer bulmuş oluyor. E, Merkez Bankası'nın dün yaptığı iletişim de e, bu yönüyle baktığımızda öncelikle iletişim kurulmuş olması e, önemli. E, kendini anlatması, Merkez Bankası Başkanı'nın e, Merkez Bankası'nın yaptıklarını, uyguladık, uyguladığı politikaları paylaşması da önemli. Biraz daha alta girdiğimizde peki neden böyle bir iletişim politikasına ihtiyaç duyuldu acaba? Yani sizin söylediğiniz gibi aslında bu iletişim e, piyasadaki e, profesyonellere e, dönük bir iletişim değil veyahut da e, sektörlere dönük bir iletişim değil. Doğrudan aslında hane halkını hedefleyen bir iletişim e, tarzı ve üslubu olduğunu gördük. İçerik de bu şekildeydi. Peki buna neden ihtiyaç var? Çünkü özellikle enflasyon beklentilerine baktığımızda üç kesimin enflasyon beklentilerinin büyük ölçüde birbirinden ayrıştığını görüyoruz. Bunu da sizinle zaman zaman konuşuyoruz da. Bir tarafta hane halkı var. Bir yıl sonraya ilişkin enflasyon beklentisi yüzde elli üç civarında. Diğer tarafta piyasa katılımcıları var, Merkez Bankası'nın belirlemiş olduğu. Bunların beklentisi Merkez Bankası'nın beklentisiyle uyumlu biçimde yirmi dört buçuk civarı. Reel sektöre baktığımızda yirmi üç buçuk civarı. Reel sektör beklentisi ise yüzde otuz beş civarı. Dolayısıyla burada bir ciddi makasın açıldığını görüyoruz. Özellikle piyasa katılımcılarıyla hane halkı arasında. E diğer tarafta bir de O V P var, orta vadeli program. Oradaki hedefse yüzde on altılar düzeyinde, daha da düşük bir seviyede. Dolayısıyla burada aslında esas hedef dünkü iletişimde hane halkı beklentilerini kırmak veyahut da yumuşatmaya dönük adım. Burada da şunu söylemiş oldu, hani Türkçe mealen Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, yani hissettiğiniz enflasyon yüksek olabilir ama bunun beslendiği kanallar bizim doğrudan müdahale edebildiğimiz kanallar değil, işte eğitim gibi, konut gibi.
Hı. Çok doğru.
Ama bunlarda da önümüzdeki süreçte düşüş bekliyoruz. Bunu söyledi. Bu bir. İkincisi, E, fiyat istikrarının öncelikli e, amaç olduğunu e, söyledi. Bu da tabii şu mesajı iç, içermiş oluyor. Özellikle geçtiğimiz yılın Kasım ayında, daha sonra da iki bin yirmi beş yılı içerisinde Merkez Bankası aslında politika faizindeki indirimlerle birlikte bir tür e, parasal genişlemeye de e, gidiyor. Ve burada da esas amaç finansal istikrarın sağlanması. Ne demek bu? Reel kesimin daha kolay krediye ulaşması, bu kanalların daha çalışır hale gelmesi.
Krediye ulaş.
Yani büyümenin de önceliklendirildiğini görüyoruz. Bu tabii hane halkında şöyle bir beklenti kırılması yaratıyor. Demek ki yakın dönem hafızamızda hatırlayacak olursak enflasyonun yüzde elli elli beş olduğu dönemde yüzde sekiz yüzde on iki aralığında politika faiziyle geçen iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç dönemi vardı. Bu da tabii enflasyonda tekrar bir sıçrama yaratmıştı. Bu hafızalarda taze. Yani şunu söylemiş oldu aslında Merkez Bankası Başkanı, merak etmeyin, e, buradaki faiz indirimleri üç yıl önce yaşanan faiz indirimi gibi bir faiz indirimi olmayacak. Yani piyasadaki gelişmelere bakarak daha dikkatli indireceğiz demiş oldu. Ancak tabii şu an geldiğimiz yer Murat Bey, yani yüzde otuzların biraz üzeri seviye ve son beş yılın fotoğrafını, tek bir fotoğrafını çekecek olsak yüzde otuzla yüzde seksen arasında oynayan bir enflasyon var. Yani burada bir sıkışma aralığı olduğunu görüyoruz. İleriye doğru baktığımızda, yani beklenti yönetimi açısından baktığımızda özellikle iki bin yirmi yedide gerçekleşmesi mümkün olan genel seçimler hesaba katıldığında mevcutta Merkez Bankası'nın biraz daha dikkatli, temkinli bir biçimde faiz indirimiyle kapısını aralamış olduğu bu parasal genişlemenin önümüzdeki yılın son çeyreğiyle birlikte özellikle ciddi anlamda bir seçim ekonomisine doğru yöneliş, dolayısıyla mali genişlemeyi de beraberinde getiren bir süreç yaratabileceği düşüncesi de tabii ki toplumda yaygın. Bu da enflasyon beklentilerinin özellikle hane halkı cephesinde kırılmasını engelleyen unsurlardan biri.
Hocam çok teşekkürler. Gayet net bir şekilde aslında bileşenlerini de ayırarak anlattınız. Fatih Karahan'ın dünkü mesajları, sözleri içerisinde e, benim yani bir vatandaş olarak, bir insan olarak, çalışan olaraktan ziyade bir insan olarak bir türlü aklımda, e, kafamda oturmayan şey bu iç talep meselesi. Sayın Karahan dedi ki mevcut durumda talep koşulları enflasyonla uyumlu, tüketim malı ithalatı düşüyor. Elbette dış ticaret verilerine baktığımızda biz e, gecikmeli verileri görüyor olabiliriz. Çünkü orada hani ilk dokuz aylık, ilk on aylık verilerde düşme yok diye hatırlıyorum ben e, tüketim malı ithalatında. Dolayısıyla hem yüksek faiz ortamında hem de e, altını da vurguladı Sayın Başkan, altın fiyatlarındaki yükselişin de bir servet etkisi yarattığını ve tüketimin devam ettiğini vurguladı. Aslında enflasyon derken iç talep de birbirini, tüketim, iç tüketim de böyle kendi kendini besleyen bir, e, kendi kuyruğunu kovalayan bir e, şeye döndü. E, neydi o efsanevi hayvan, e, yılana döndü. E, böyle bir fasit daireye dönüşmüş gibi geliyor bana, bilmiyorum siz nasıl bakıyorsunuz bu iç talep ve tüketim meselesine?
Evet, tabii burada e, sorulması gereken sorular var. Yani az önce ifade etmeye çalıştığım şeyler e, Merkez Bankası'nın hane halkını hedefleyerek ona daha anlaşılır mesajlar vermek gayesiyle yaptığı açıklamalar yönüyle düşün, düşündüren şeyler, yani dünkü toplantı üzerinden. Fakat büyük boşluklar var. Bahsettiğiniz biçimiyle düşündüğümüzde bir defa tüketimde gerileme yok. Bu bir. İkincisi, mali disiplin konusunda daha gidilmesi gereken çok yol var. Bu konuda da soru gelmedi. Halbuki Merkez Bankası'nın tek başına enflasyonla mücadele edebileceği sınırı çoktan geçmiş durumdayız. Yani ciddi bir bütçe disiplini ve mali disiplinin ortaya konması gerekiyor. Diğer taraftan reel anket etkisi, yani servet etkisi sizin vurguladığınız. Bu özellikle yüksek enflasyon dönemlerinde çok sıkça gördüğümüz bir durum. O E C D ülkeleri içerisinde son beş yıl içinde gelir dağılımının en çok bozulduğu ülke Türkiye. Bunun sebebi de yüksek ve sürünen enflasyon. Şimdi burada Sayın Karahan bir açıklama yaptı. Yani dedi ki toplamda kalana baktığımızda faiz yükünde ciddi bir değişim yok. Doğrudur ama burada kim faizi ödüyor, kim faizden nemalanıyor diye baktığımızda mevduat faiz, mevduat sahipleri faizden nemalanırken bir şekilde gündelik harcamalarına yetecek kadar geliri olamayan yurttaşlar işte kredi kartından, tüketici kredilerinden veyahut da nakit avanslar yoluyla faiz ödeyen konumuna geçiyor. Diğer taraftan mevcutta nakit sıkıntısı içerisinde olan özellikle mikro ölçekli işletmeler, esnaf, sanatkar, bunlar bir şekilde e, yüksek faizlerle kredi çekerek ayı kapatmak veyahut da borçlarını, vergi borçlarını, alacakların borçlarını ödemeye çalışıyor. E, dolayısıyla burada doğrudan aslında bir servet transferi var. Günün sonunda yani bankacılık sistemi hani ne kadar faiz açığı veriyor diye bakarsak, evet burada zaten bir alan el var, bir veren el var.
Doğru.
Burada bir mütabakat var, doğru, ama e, bu ciddi anlamda bir servet etkisi ve gelir dağılımı bozukluğu daha açık ifadeyle yaratmış oluyor.
Evet. Yani gelir dağılımındaki bozulma aslında çok daha büyük e, bozulmalara sebebiyet veriyor ya da verecek. Bunu da nasıl düzelteceğiz onu da bilmiyorum. Hocam lütfen ayrılmayın. Bir haberimiz daha var. Yine hem enflasyonla hem de hepimizi çok yakından ilgilendiren alakalı bir konu. Onu aktaralım hem size hem izleyicilerimize. Değerli izleyenler, iki bin yirmi altı yılında vergi E, harç ve cezalarda uygulanacak yeniden değerleme oranı resmi gazetede yüzde yirmi beş virgül kırk dokuz olarak yayımlandı. Ancak artış oranının düşürülmesine çalışılıyor. Oran sadece gelir vergisi tarifesi ve istisna tutarlarında uygulanacak. Açıklama Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten geldi.
iki bin yirmi altı yılında yeniden değerleme oranının yüzde yirmi beş virgül kırk dokuz olarak uygulanacağına ilişkin karar resmi gazetede yayımlandı. Normal şartlarda kararın resmi gazetede yayımlanmasıyla birlikte yeni yılda vergi, harç ve cezaların bu oranda arttırılması gerekiyor. Ancak Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek daha önce yaptığı vergi ve harçlardaki güncellemenin enflasyon hedefleri doğrultusunda daha düşük bir oranda arttırılabileceği açıklamasının geçerliliğini koruduğunu ifade etti.
Değerli basın mensupları, hoş geldiniz. Tabii e, değerli Sermaye Piyasası Kurulu Başkanımız
Şimşek, vergi ve harçları yeniden değerleme oranı yerine enflasyon hedeflerini dikkate alarak daha düşük oranda arttırmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz açıklamasını yaptı. Bakan Şimşek, yeniden değerleme oranıyla gelir vergisi tarifesi başta olmak üzere istisna tutarlarının da bu oranda güncellendiğini hatırlattı. Burada uygulanacak oranda bir değişiklik yapılmayacağını belirten Şimşek, gelir vergisi tarifesi yüzde yirmi beş virgül kırk dokuz oranıyla güncellenecek. Vatandaşlarımızın aleyhine bir düzenleme yapmayacağız dedi. Çalışanların yararlandığı yol, yemek paralarına ilişkin istisna tutarları, engelli vatandaşların gelir vergisi indirimi tutarları, kira gelirlerindeki değer artış kazançlarındaki arazi kazançlardaki istisna tutarlarının yüzde yirmi beş virgül kırk dokuz oranında arttırılacağını ifade etti. Ayrıca esnaf muaflığı limiti, basit usule tabi mükelleflerin kira ve kazanç istisnası hadleri, defter tutma hadleriyle veraset ve intikal vergisinde istisna tutarları da yeniden değerleme oranında artacak. Yeni yılda vergi ve harçlarda yapılacak artışa ilişkin güncel oranın önümüzdeki dönemde kamuoyuna duyurulması bekleniyor.
Ve haberimiz böyle, yani değerli izleyenler şöyle hızlıca tekrar edecek olursak iki bin yirmi altıda yeniden değerleme oranı yüzde yirmi beş virgül kırk dokuz olarak belirlendi ama Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek diyor ki evet vergi ve harçlarda ama diğer tarafta bunu daha düşük uygulamaya çalışacağız ifadesini kullandı. Hocam önümüzdeki sene, Sinan Hocam önümüzdeki sene hedefimiz yüzde on altı. Dolayısıyla enflasyon hedefiyle doğru orantılı bir e, yeniden değerleme oranı belirlenmesi de mantıklı görünüyor değil mi?
Evet, yani tabii e, mevcuttaki durumda yirmi beş aslında Merkez Bankası e, beklentisine biraz daha yakın iki bin yirmi altı sonu. E, bunun gerçekleşme olasılığı da yüksek. E, Sayın Şimşek'in, Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Şimşek'in e, yapmış olduğu açıklama da aslında sinyal etkisinin gücünü yavaşlatmaya e, yönelik ikinci bir sinyal bir anlamda. Ama şöyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Hem bu yeniden değerleme oranının belirlenmesi, hem önümüzdeki e, haftalarda belirlenecek asgari ücret artış oranıyla birlikte yeni yılda aslında bu yönlendirilen fiyatlar dediğimiz, yönetilen, yönlendirilen fiyatlar etkisiyle birçok sektörde etiket fiyatlarında değişim göreceğiz. Bu yönüyle de baktığımızda Kasım ve Aralık ayları enflasyonda aylık bazda daha beklenti düzeyinde gerçekleşirken yeni yılla birlikte yeniden bir yükseliş trendi de ortaya çıkmış olacak. Önemli olan bunun tabii diğer aylara ne kadar, ne nispette taşınacağı ve iki bin yirmi beşteki gerçekleşen risklerin iki bin yirmi altıya taşınıp taşınmayacağı. Yani yeni bir örneğin e, yaş sebze meyveye ilişkin kurak e, don olayı yaşanacak mı? E, politik belirsizlikler şiddetini e, aynı ölçüde veya daha şiddetli biçimde ortaya çıkartacak mı? Ya da küresel düzeyde işte İsrail'in İran'a saldırısı benzeri e, yeni bir risk hayata geçecek mi? E, bunlar da belirleyici olmuş olacak.
Hocam çok kısa hemen şunu da sormak istiyorum. Bu yüzde yirmi beş virgül kırk dokuz Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek daha aşağıda gerçekleştirmeye çalışacağız diyor. Şimdi Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanacak Aralık ayı itibarıyla. Asgari ücret sadece asgari ücret değil, bütün ücretler neredeyse asgari ücret oranı artışı referans alır hale geldi neredeyse Türkiye'de. Dolayısıyla önümüzdeki yıl yapılacak yönetilen yönlendirilen zamlar ya da ücret artışları bir referans, bir gösterge olarak düşündürtür mü size, yoksa başka bir e, oranlar da çıkabilir mi ortaya?
Gösterir. Yani benim beklentim yirmi sekiz civarı asgari ücrette bir artış. Şimdi tabii asgari ücret dediğiniz gibi referans ücret pozisyonunda, yani mevcut sözleşmelerin her ne kadar yüzde otuz beş civarı bu asgari ücretten yapılıyor olsa da neredeyse yüzde altmış beşi asgari ücret dolayımında.
Evet.
E, tabii bunun yanı sıra bir de e, farklı kesimler var. Mesela emeklilerin şu an Türkiye'de almış olduğu ortalama aylıklar yüzde yirmi beş bin liranın altında emekli aylığı alanların oranı yüzde seksen sekiz civarında.
Tabii. Maalesef.
E, bu da e, ciddi ölçüde bir problem ve az önce konuştuğumuz gelir dağılımı bozukluğunun da en temel, e, net, e, berrak yansımasını oluşturuyor.
Evet. Kültür Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sinan Alçın. Hocam çok teşekkürler, bizimle birlikte oldunuz, bizleri bilgilendirdiniz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar Murat.
Mutlu günler diliyorum. Şimdi diğer konuğumuz sermaye piyasaları danışmanı Yunus Kaya bizimle birlikte bu kez piyasaları konuşacağız. Hemen dönelim ve Yunus Bey'e de hoş geldiniz yayınımıza, günaydın diyelim.